Merhaba arkadaşlar. 2 hafta rotar verdik videolarımıza. Videolarımızın düzenlenmesi için, programlamamız için videolarımıza biraz ara vermiştik. 15 gün geçti arada. Şimdi bugünkü videomuza gelelim. Bugün ne videosu çekeceğiz? Hep birlikte izleyeceğiz. Yani düşünüp taşınıp bulduğumuz videonun amacı size göstereceğim. Şimdi yeni videomuzu gerçekten ilginç olarak nitelendiriyorum. Yani bilmiyorum şimdi hiç kimsenin aklına geldi mi gelmedi mi videolarımızda göreceğiz. Yorumlarda göreceğiz. Şimdi bu 2 hafta içinde çok güzel bir fikir geldi aklımıza. Düşündük düşündük. Bakalım video olarak ne çıkartacağımızı karar vermek zorundaydık. Çok iyi bir video olacağını da düşünüyorum. Şimdi şu aklıma geldi. Araçlarımızda kullandığımız motor yağlarıyla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi biliyorsunuz çok çeşit yağlar var, motor yağları. Kaliteli, kalitesiz veya yan sanayi olarak kullandığımız motor yağları var. Bilerek ya da bilmeden de alabiliyoruz. Şimdi ben ilk önce 10.000 kilometrede kullandığım bir yağ vardı. Sanki araba benzin yakıyormuş gibi yağ yakıyordu. Yaklaşık 200 sene kullandım ben bu yağı ama ben zannediyordum benim arabamda sorun var. Meğer değilmiş. Akaryakıt firmasının motor yağını kullanıyordum. Araba sanki benzin yakar gibi yağ yakıyordu. Ya ben zannediyordum sorun benim arabamda zannediyordum. Şöyle bir şey yaptım. 1000 kilometrede yaklaşık 750 gram, yarım kilo veya arabanın yani sert kullanılmasına göre bir yağ yakma sorunu vardı. O firmayı söylemeyeceğim ismini. Şimdi dediğim gibi 1000 kilometrede 750 gram maksimum veya minimum arasında yakıyordu yağı. Ben sürekli yağ ekliyordum. Tamircilere sordum, soruşturdum, kendim de araştırdım. Yağla alakalı olduğuna karar kıldım en sonunda. Şimdi o yağ ben 10.000 kilometre değiştirdim. Yeni bir marka yağ aldım. BMW'nin özellikle kullanmış olduğu motorlarındaki yağ markası kesinlikle ve kesinlikle Castrol. Başka hiçbir yağ kullanmayın. Yani performans arttırıcı yağlar mutlaka var. Şimdi şöyle bir karara vardım. BMW'de kesinlikle ve kesinlikle Castrol yağı kullanacaksınız arkadaşlar. Şu marka gördüğünüz gibi benim kullanmış olduğum 530 LL tam sentetik, benzinli ve dizel araçlarda kullanılabilirmiş. Ben bu yağı aldım, kullandım ve çok çok memnun kaldım. Kesinlikle pişman olmadım. Yani aracınıza iyi bakmak istiyorsanız, herhangi bir motorunda sorun olmasını istemiyorsanız kesinlikle bu yağı kullanın. Yani ben herhangi bir sponsorluk almadım Castrol'den. Alsam da zaten sizlere söylerim. Bunu sadece sizler için, araçlarınızın ve araçlarımızın sağlığı için sizleri bilgilendirmek için yapıyorum bu videoyu da. Dediğim gibi şimdi 10.000 kilometre sonra aracımın yağ bakım zamanı geldi. Düşünüyorum yani hangi yağı kullanayım, hangi yağı kullanayım diye. Sonunda Castrol'de karar verdim. Bunu denemek istedim. Bunu kullandıktan sonra ilk olarak kullandığım 4 litrelik bir yağımız vardı. Edge. Castrol Edge. Hatta şu anda içinde yarım kilo kadar var, kaldı. Hiçbir şekilde yağ ekleme yapmadım. Araba yağ yakmadı. Hiçbir şekilde içinde Sesini duyuyorsunuz. Şimdi bu yağ neden yarım kaldı veya 1 kilo kaldı? Yağı yaktığı için ben Castrol Edge aldım. Titanium serisinden. Bunu ekledim. Yaklaşık 1 kilo yakın içinde var. O yüzden fazlalık olarak o yüzden kaldı. Şimdi bu yağ orijinal bir yağ. Kaliteli bir yağ. Aldığım yerde kaliteli BP'den aldım. Söylüyorum ismini de. Bu gerçek yağ. 10.000 kilometreye geldi araba. Yağı değişme zamanı geldi. Bakım zamanı geldi. Arabanın sesinden de anlamaya başladım. Her türlü yürüyüşünden de anladım zaten arabanın yağının değişmesi gerektiğini. Bu sefer BP'den değil de başka bir yerden aynı marka Castrol Edge olarak yine aldım. Bu yağdan memnunum ya, ilk aldığım yağdan. Burada bu yağda başka yerden aldığım yağdan biraz kuşkulandım. Yani bu 4 litre, bu 5 litre. Kuşkulandığım kısım 4 veya 5 değil arkadaşlar. Şimdi baskı kalitesi biraz zayıf geldi bana. Şu videonun üzerindeki sticker baskı kalitesi biraz zayıf gibi, soluk gibi geldi. Gerçekte olan biraz daha altın renginde ve parlıyor da yani arkadaşlar. Şöyle koyayım. Zaten siz de göreceksiniz. Ha, ben demiyorum şu anda bu iyi veya bu kötü diye demiyorum. Yani kapağına kadar, bu videonun ağzındaki folyoya kadar Castrol yazıyor zaten. Bu tam orijinal. Bundan kesinlikle eminim. Bunda da aynı şekilde Castrol yazıyor. Folyosunu yağ değişiminde kullanmış, atmışız. Ama bunun folyosunda Castrol yazmıyordu. Ben o yüzden acaba dedim doldurma bir yağ mı, yan sanayi bir yağ mı kuşkulandım. Daha önceden fotoğrafını çekmiştim. Aracın yağı değiştirilirken videoda fotoğraf olarak koyalım, görürsün. Şimdi bugünkü videomuzda arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Dediğim gibi daha önceden belki kimsenin aklına gelmemiş olabilir. Ha, ben demiyorum bu gerçek, bu sahte demiyorum şu anda. Çünkü ben de ilk defa yapacağım. Sizlerle birlikte deneyi yaptıktan sonra ikisi de gerçek mi veya birisi gerçek birisi yan sanayi bir yağ mı ilk defa göreceğim sizlerle birlikte. Şimdi gelelim videomuzun asıl sebebine bugün. Marka olarak aynı şu anda dediğimiz gibi ama farklı yerlerden aldığım için bir deney yapma kararına vardım. İki tane cezve aldım. İki tane küçük kavanoz aldım. Şöyle yapacağız. Bu gerçek dediğim yağdan yani yaklaşık bir fincan kadar koyuyorum içine. İkinci Castrol Edge dediğimiz yağdan da hemen hemen bir fincan kadar koyuyorum. Bu yağ biraz daha koyu gibi değil mi Efe? Sağ elimdeki. Biraz bir ton sanki farklı bir rengi. Bu cezveye koyduğumuz yağları ama yemek yağı da değil, motor yağlarını ne yapacağız? Isıtacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ısıtıyorum ama şimdi burada düşüncem neydi? Isındıktan sonra yağlarda herhangi bir kararma olacak mı? Yani gerçek dediğim yağdan veya gerçek olmadığını düşündüğüm yağdan bakacağız bakalım. Birisi kararacak mı veya öbürü sarı mı kalacak? Bilmiyorum, şu anda ilk defa denemeden sizlerle birlikte yapıyorum şu anda. Ben bunlar kaynayana kadar Türk kahvesi yapacağım kendime. O videonun içinde o da çıkabilir.
Kahveyi çok seviyorum. Yaklaşık her gün içerim yani, iş yerimde olsun, evde olsun. Akşamları özellikle çok içerim. İşten geldikten sonra mutlaka kahve içerim. Biraz şeker koyayım da. Orta kahve içmeyi seviyorum. Bu arada yağlarda bakalım. Hani ne duruma gelecek?
Koktu ha.
Koksun. Yavaş alalım da. Bu şimdi olsun kahvem. Ben bunları gerçekten şu anda çok merak ediyorum. Hani ne olacak? Bakalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Arabada en çok müzik dinlemeyi seviyorum. Yani yabancı olabilir, Türk müziği olabilir, pop olabilir. Hiç fark etmez. Kulağıma hoş gelirse onların hepsini dinliyorum. Yani bir sonraki videomuzda da daha güzel bir video gelecek. Onu da merak edin. Şimdiden söyleyeyim. Kahvem de oldu. Kaç dakika oldu? 3-4 dakika oldu. Yaklaşık 3 veya 4 dakika kaynattık yağı ateşte. Biraz beklesin. Dökeyim mi acaba? Bu ilk döktüğüm benim sorun yaşamadığım bir yağ. Orijinal diye söylediğim yağ. Bu biraz sıcak. Bunu şüphelenmiş olduğum dediğim yağ. Bunun kokusu daha başka. Bunda bir koku var. Bunda yoktu. Yani sahte dediğimde kahveyle karıştırmayalım da. Renk olarak daha koyu zaten, değil mi? Gerçek dediğim yağda çayın demlenmiş hali olur ya. Öyle bir renk çıktı bunda. Ve bunda herhangi bir koku yok. Ama bu yağda genzimi yakan bir koku var arkadaşlar. Bunda kesinlikle bir koku yok. Yani tahminlerimde yanılmadım. Gerçekten aynı dakikada kaynattı zaten, gördünüz. Bu biraz daha açık renkte kaldı ve bunda koku var. Hani o folyosunda Castrol yazmıyor dediğim yağ var ya, o bu. Bu da gerçek dediğim folyosunda Castrol yazan. Bu biraz daha koyu ve bunda koku yok. Biraz daha koyu ve koku yok. Bakın size gösteriyorum. Üstten de belli oluyor bakınca. Yandan da bakınca belli oluyor. Bunun rengi biraz daha açık. Bu demlenmiş çay gibi. Bunda biraz vişne rengi var. Ve bunun kokusu genzimi yakıyor. Değişik bir koku var. Şimdi deneyimizin sonucu buydu. Merak ettiğim konu buydu. Sizle birlikte denedim. Daha önce neden denemedim. Sizlerle birlikte görmek istedim. Mutlaka mutlaka ne marka alırsanız alın ama üzerinde bandrolü mutlaka olsun. Burada Bu da soldaki bandrol yoktu bunda. Castrol yazmıyordu folyosunda. Hislerimde kesinlikle yanılmadım. Demek ki bir fark varmış. Şimdi bunu arabamda deneyeceğim. Bakalım 1000 kilometre veya 2000 kilometre veya 3000 kilometre artık hangi kilometre denk gelirse yağı eksilecek mi eksilmeyecek mi onu deneyeceğim bakalım. Eksilirse daha sonraki videolarımda mutlaka söylerim. Gerçek yağı alın, kullanın. Aracınızın sağlığı için. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan bir videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.